Arkadaşlar süre yetmediği için birkaç tane video çekmek zorunda kaldık.
Aynen.
Özür dilerim.
Şuna bak.
Çıkıyor.
<laughs> Hadi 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 hadi.
Ay çok güzel çıkıyor. Yandan mı çeksem acaba daha güzel görünür mü?
Çek bakalım nasıl güzel görünüyorsa öyle çek. Bak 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 bak. <laughs> Hadi hadi.
Diğer elini de çıkar.
Yoruldu yoruldu. Ne yapsın? 2 saattir uğraşıyor. Hadi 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 kızım hadi. Bilmiyorum tabii kız mı erkek mi bu şimdi.
Biraz da şöyle ön taraftan.
<laughs> Hadi. Evet evet evet.
İnşallah videoya sığacak. <laughs>
Sığacaktır. Sığmazsa öbür videoda atarız onu. Hadi kuzum hadi.
Nasıl yırtınıyor?
Hadi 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 hadi. Hadi.
Sığmayacak galiba videoya.
Olsun, öbür şeyde atarız bunu. Bak kanadını çıkartmaya çalışıyor.